Bunların hesabını soracağız. Hem hesabını soracağız hem de defterini düreceğiz. Öyle başlarını kaldırıp biz buradayız, korkmayın biz buradayız mesajı vermelerine gerek yok. Buradan söylüyorum. O paralel çetenin televizyonlarında başbakanımıza, cumhurbaşkanımıza parmak sallayan, dil sallayan o edepsiz profesörün de ağzını yırtarız yani.
Tam bu noktada isterseniz o neden bahsettiğimizi görüntüsüyle paylaşalım ve sonrası üzerine yorum yapmaya da başlayalım.
Ağzını yırtarız onun yani.
Osman Özsoy efendim ve tehditlerini sıraladı bu noktada. Başbakan Davutoğlu da akşam üzeri o tehditlere yanıtı da verdi. Neydi tehdit, neler söylenmişti, Başbakan neler, nasıl yanıt verdi? Bir bakalım, sonrasında da yine yorumlamaya devam edelim. Birbirinden çok ayrılacak konular değil zaten.
Bakın bu süreci 3-5 tane yiğit adam sona erdirir. Biraz daha gitsin böyle, onda problem yok. Zaten AK Parti seçimde %60 oy alsa bu dönem ve bu süreç bitmiştir. Herkes bunu bir defa bilsin. Tabii. Yaşadığımız şeylerin oyla, sepetle, sandıkla bir alakası yok. Bu konuda herkes rahat olsun.
Ve sonrasında Başbakan Davutoğlu'nun da yanıtları oldu. Bizi tehdit ediyorlar, ölümle tehdit ediyorlar. Biz zaten doğduğumuz günden itibaren bu tehditleri, ölümü de kabullenerek hayata gelenlerdeniz dedi. Bu anlamda korkulmadığını da söyledi.
Bir şey söyleyeyim ya. Yani mahkemeye gidiyorsa gitsin. O alçak şerefsiz herif bir daha böyle edepsiz, bize parmak sallayan tehditkar cümleler kurarsa gök kubbe onun başına yıkarız yani. 3-5 yiğit dediği çakallardan korkmayız yani. Biz kefenimizi giymiş siyaset yapıyoruz. Ne paralel yapının çakallarından, tetikçilerinden ne de onların iplerini elinde tutan güç odaklarının tehditlerinden korkarız. Herkes haddini bilsin, herkes diline sahip çıksın. Öyle %60'la gelseler de dönem bitmiştir. Biz 7 Haziran'da %50 ile %60'la gelelim de paralel yapıya ne yapacağımızı gösteririz. O profesör, o densiz profesörün 3-5 yiğit dediği adamların da yiğitliğini görürüz bakalım. Bu memleketin ak yiğitlerini henüz görmediler. Bizim sabrımızı sınamasınlar. Ya başbakanımıza, cumhurbaşkanımıza böyle edepsiz bir biçimde saldırmasınlar. Bakın çok net söylüyorum. Böyle ben bir siyasetçi gibi çok entelektüel lafazanlıkları seven bir insan değilim. Onun o edepsiz dilini ne yapacağımızı söylememe gerek yok. Bir daha bu üslupla konuşursa ak yiğitlerin ne yapacağını herkes görür. Nasıl anlıyorsa anlasın. Biz tehditlere papuç bırakmadık, bırakmayız. Biz Ankara'daki tehditlere de, vesayetçilerin tehdit sallamasına da, bildiri yayınlamasına da, Askeri vesayete eyvallah etmemiş ya. Fethullah Sabah'ın, Fetanyahü'nün, şakirtlerinin, tetikçilerine, tehditlerine mi pabuç vereceğiz? Yiğitse o 3-5 yiğitten ne kastettiğini açıklasın. Hodri meydan. 3-5 yiğit gereğini yapacaktır derken ne kastettiğini açıklamasan ey densiz profesör, sen namertsin, ahlaksızsın, şerefsizsin. İçinden ne geçirdiysen söyle. Eğer takiyeci değilsen, korkak değilsen, alçak değilsen söyle. Hodri meydan. De ki ben 3-5 yiğitten bunu kastettim. Ben tehdit ediyorum de. Senin yiğitliğini o zaman görelim. Sen de ak yiğitleri ne yapacağını o zaman görürsün.
Şimdi birçok soru oluşmuştur. Ak yiğitlerin ne yapacağını görürsünüz de açıklama bekleyenler olabilir. Ne yaparlar?
Aynen ne yaparız?
Şimdi yeni bir tehdit mi var diye de soran vardır.
Tehdit değil, biz tehdit yapmayız. Biz Kılıçdaroğlu gibi notere de gitmeyiz. Biz yaparız. Herkes haddini bilecek, herkes yerini bilecek. Herkes haddini bilecek. 3-5 yiğit diyorsa bizim de sayısız yiğitlerimiz vardır. O ne yaptığını açıklasın, biz de bu sözümüzle neyi kastettiğimizi açıklarız.
Evet, Mehmet Metiner